Yeni bir videodan selam bebişler. Bugün arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Türkiye'den bir arkadaşım geldi. Çok uzun zaman önce internetten tanışmıştık kendisiyle. Bugün hem ilk defa görüşeceğiz hem de ilk defa Kore'de görüşeceğiz. Beraber bir Namsan Tower'a falan gideceğiz. Ee, biraz ım, bulması zor olmuş onlar için. Ben biraz yardımcı olmaya falan çalışacağım. Şöyle aslında göstermek isterdim size. Fotoğraf çekinirsem şuraya koyarım. Şöyle etekli e, etek giydim daha doğrusu. <laughs> Ya da diğer tarafından gösteririm. İşte şöyle pembe çantamı aldım çünkü içine şemsiyemi sığdırdım. Yoksa kahverengi almak istiyordum bununla. İçine direkt basic bir kombin yaptım. Beyaz gömlek giyip kot ceket giydim. Eteğim de kot etek bu arada. E, daha sonra konuşuruz detaylı. Aslında şu taraftan daha rahat görürsünüz. Bakın. Şöyle uzun bir eteğim var. Bu aslında elbiseydi ama ben üst kısmını iki parçaya ayırdım. E, çünkü uzun bir etek arıyorum. Bakın bu bayağı uzun, görüyor musunuz? Ne zaman uzun etek alsam kot etekte geliyor bileğinin üstüne kadar ve beni rahatsız ediyor. Ben istediğim boyut bu yani, şu uzunluk. O yüzden bunu giydim. Gidelim bakalım. Hava aşırı, rüzgar, aşırı rüzgarlıymış bu arada. Saçımdan <laughs> görüyorsunuzdur. Ya da duyuyorsunuzdur rüzgarı herhalde. Kimsenin olmamasından metroyu az önce kaçırdığımı anlıyoruz. Ama önemli değil. Önemli olan biraz arkadaşımla hızlı gideyim de onlar beklemesin beni çok fazla. Şey hatırlıyorsunuz, konsolosluğun, elçiliğin olduğu yeri. Oradaki durakta buluşacağız. Oradan bir otobüse binip Namsan'a geçeceğiz. Geldik şimdi, arkadaşımla buluştum. Size arkadaşımı da göstereyim. Merhaba. <laughs> Arkadaşım bu sefer işte internetten çok uzun zaman önce tanıştık. Buluşmak ilk defa Kore'de nasip oldu. Size de şöyle manzarayı falan da göstereyim istedim. Göstereceğim de aşırı rüzgar var ve yağmurlu falan filan. Göstereyim. İçeride çekebilirsem işte çekerim. Fotoğraf falan filan bir şeyler koyarım sizin için. Yalnız havanın kapalılığını görüyor musunuz şansımıza? Şöyle çekeyim. Buradan böyle aşağı Seul'ü görüyorsunuz falan. Bizim gideceğimiz yer şurası. Görüyor musunuz? Daha önce ta iki bin on sekiz yılında gelmiştim de. Şimdi yeniden <laughs> gelmek nasip oldu. Manzaranın güzelliği ama çok rüzgarlılığı. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Buraya bilet alıp gireceğiz. Gerçekten havanın garipliliği şey, yağmurdan belki gökkuşağı falan çıkar. Sabah çıkmıştı. Ee, sahillerine ben de Namsan Tower'a geldim. Sizin için çekiyorum. Umarım rüzgar biraz azalır. Yağmur da şiddetini artırmaz ya. Fotoğraf çekimlik bir yer ama ıslaklığı. Oturmadan belki çekiliriz bakalım, bilmiyorum. Şimdi çık- yukarı çıkmaya çalışacağız. <laughs> Seul'de burası da. Bakın ekran koymuşlar buraya, yine Seul'ü gösteren çok güzel. Size onu da göstereyim dedim. Sarayın şeyi. Daha sonra buraya da beraber gideriz belki. Bir tık daha yukarı çıktık, bilet alacağız. Havanın şu tarafta kapalılığı. Gittikçe yaklaşıyoruz. Rüzgar aşırı. Teleferikle çıkacağız ama bekliyoruz bakalım. Sonbahar gerçekten tüm hızıyla bizi uçurmaya <laughs> devam ediyor. Bekliyoruz işte bakalım, teleferik bileti alacağız ama önce buraları falan bir gezelim dedik de. Ee, belki rüzgar diner şimdi teleferik. Gerçi çalışıyor mu da bilmiyorum. İnsanlar bilet alıyor herhalde, şurada bakın. Biz de ona göre bilet alacağız. Size de gösteririm. Gelmek buraya zor değil bu arada. Metrodan hemen otobüse falan filan biniyorsunuz. Size daha sonra gösteririm. Eğer gelecek olursa bana da sorabilir. Şöyle göstereyim. Bu e, beşinci katta hediyelik. Çok tatlı. Şöyle birkaç şey göstereyim size. Burası zaten Seoul Tower diye de geçiyor. Namsan Tower diye geçiyor. Ben şunu çok beğendim. Anahtar yok bildiğiniz gibi bizim evde ama belki bir anahtarlık alır mıyım? Belki arabama falan nasip olur ileride. Çok tatlı böyle şeyler var. Bir de bu sanırım burada kendinize mektup mu yazabiliyordunuz? Yoksa birine posta mı gönderebiliyordunuz? Öyle bir şeyler vardı. Şurada şöyle tişörtler var. Ta yıllar önce almıştım benim de ama sonra üstündeki baskı çıkmıştı. Belki yeni bir tane alırım. Şurada çok güzel böyle kartpostallar var. Belki bir tane alırım. Tişört gördüm, onu da alırım. Burada gereksiz çok fazla şey var. Şu tarafa bakan çok insan yok ama size şurayı göstermek istedim. Kalemin tatlılığı. Yani artık okulda okumuyorum. Nerede kullanırım bilmiyorum ama. Almam herhalde de tişört falan bakarız beraber. Sevenleri için eğer gelirseniz buraya. Bir sürü şey var B T S'le ilgili de gördüğünüz gibi. Ama yani buraya gelip de bunu almak bence çok mantıklı mı bilemedim. <laughs> Şurada şöyle eski tarzda bir dinlenme yeri var gördüğünüz gibi. Biraz böyle yağmur dindi. Rüzgar da hafif hafif esiyor şimdi. Hemen bir fotoğraf falan çekiniriz burada. Ay bu arada kendime de bir tane tişört aldım. Böyle gri üstünde Seul yazan. <laughs> Size de gösteririm daha sonra. Şu an pek ellerim müsait değil. Renklerin güzelliği bu arada sanırım binemiyoruz. Daha doğrusu bilet olup olmadığını bilmiyorum. İnsanlar geliyor ama çıkınca da zaten şuraya çıkıyorsunuz ve sadece cam mekanlı kısmı. Ben daha önceden çıkmıştım. Para tuzağı gibi bir şey düşünebilirsiniz. Manzarayı şuradan da şu az ilerlerseniz de görebiliyorsunuz. Şöyle böyle Çin takvimine göre burçlar falan filan var ya. Benimki şu horoz olan. Ondan böyle bir tane şöyle aldım. Şimdi kıracağız, arkadaşım çekecek. Bakalım ne çıkacak içinden. Kıramam. Oy. Elimle olsa açamaz mıydım bunu ya? He dur.
Zaten içinde ne olduğuna dair bir <laughs> fikrim yok. Şunda herhalde bu çöp. Bir açamadım ben. <laughs> Şöyle upuzun bir şey çıktı. Bunu ben sonra kendim okurum. Sana şöyle göstereyim dedim. Buraya da böyle gelen insanlar alt kısımda birinci katta. Fotoğraflarını falan yaptırmışlar, not yazmışlar. Biraz içerisinde göstereyim dedim. Şöyle işte içecek, yiyecek yerler falan filan var. Biz yukarı, tam yukarı çıkmadık ama yine de bir sürü fotoğraf çekindik. Şimdi lavaboya gidip buradan çıkacağız. Şimdi şöyle son bir durum güncellemesi yapmak istedim sizlere. İnsanlarla da çarpışmadan ve rüzgar çok şey olmadan. Ee, otobüste diğer tarafa gideceğimizde diğer tarafa gitmişiz. Çok rüzgar olduğu için pek çekemiyorum. <laughs> Görüşürüz. Arkadaşlarımla ayrıldım şimdi. Farklı bir metro ile gidecek onlar, ben de. Farklı bir metro hattıyla falan. Biraz böyle kaybolarak metroyu bulduk. Çünkü otobüs ters tarafa binmişiz. Hiç yapmayacağım bir şeydir bu arada. Şansımız böyle bir şeyler oldu. Eve gidiyorum. Bugünü de böyle kapatmış oldum. Bugünlük buraya kadar demiştim ama eve gelince size aldığım tişörtü de göstereyim istedim. Böyle bir tık geniş olsun istediğim için M B D'ninden aldım. Şurasında Seul yazan. Umarım yazıları çıkmaz. Çok yıllar önce bir tane almıştım yazıları böyle biraz şuraları böyle e, kötüleşmeye başlamıştı yıkayınca da bakalım bunun akıbeti nasıl olacak. Yeni bir günden günaydın bebişler. Uyandım. Şöyle bir Türk kahvesi içtim. Türk kahvesi yaptım. Önce suyu içtim. Diyet yapmaya çalışıyorum ya. Biraz zorlanmıyor değilim ama dün mesela dışarı çıktığımda bile korumaya çalıştım. Yumurta yedim dışarıda, siz düşünün. Ee, sabah işte dediğim gibi Türk kahvesi içtim. Bir de dün yoğurt yapmıştım. Hatırlar mısınız? Türkiye'den getirmiştim. Böyle maya göstermiştim size de. Daha önceki videolarımı izliyorsanız. Ee, probiyotik yoğurt mayası almıştım. Peynir satan bir yerden. Onu yaptım yine. Geçen bir kere daha yapmıştım. Güzeldi yani, beğenmiştim ben. Bir tık böyle bizim yoğurda göre ım, hafif tatlı oluyor mu? Yani tatlı değil aslında da bizim yoğurtla karşılaştırırsak, hani normal evde yaparsanız böyle ekşi falan olur ya. Onunla karşılaştırırsanız bir tık hazır yoğurda yakın falan diyebilirim. Yani güzel, benim için sorun yok. Evde yaptım yoğurdum ve çok kolay. Şimdi ona meyve falan almıştım, böyle donmuş meyve. Kahvaltı olarak da onu yapmayı düşünüyorum. Bakalım hazırlayayım, size de göstereyim istiyorum. Hazırlamadan size de göstereyim istedim tekrar. Buydu işte, içinde böyle beş tane mayası vardı. Bu kullandığım ikincisiydi.
Bir, bir paketten, bir gram paketten üç kilo çıkıyormuş. Ben bildiğiniz bir litrelik e, sütle yaptım. Bildiğiniz hazır sütle. Şu arkasından şöyle göstereyim. E, pastörize süt kullandım. Ben o yüzden kaynatana kadar değil de kırk beş dereceye kadar derece aldım. Sırf bunun için düşünün yani. <laughs> Ölçebilmek için. Şöyle e, işte ben tencere değil de şöyle bir kaba koydum. Sardım ve e, mikrodalganın içine bıraktım onu. Daha kapalı bir ortam falan diye. Sonra çıkarınca işte buzdolabına koydum. Kıvamına beraber bakalım. Size de göstereyim. Beraber açalım istedim. Becerebilirsem de. Şimdi tek elimle biraz zor olacak. Yo, dur, yapar mıyım? Yaptım. Evet, gördüğünüz gibi yoğurdumuz burada. Şimdi kıvamını size göstereyim şöyle. Bildiğiniz hazır yoğurt gibi oluyor. Böyle gayet güzel. Çünkü demiştim ya, Kore'de yoğurtlar genelde tatlı oluyor. Ne kadar şekersiz falan dese de ve Greek yoğurt diyorlar bizim yoğurdumuza, beni sinirlendiriyorlar. <laughs> Yunan yoğurdu falan diyorlar. Kendim yapıyorum ben de gördüğünüz gibi. Bakayım, belki anneme soracağım. Acaba bunun içinden böyle maya alabilir miyim? Çünkü mayam bitecek ya hani. Biterse artık Türkiye'ye kadar biraz şey yaparım da belki içinden alabiliyorumdur. Sonuçta yoğurt yapınca içinden alıyorsunuz ya mayayı. Bir bakacağım. Şimdi kahvaltımı bununla hazırlayalım. Size de göstereceğim dediğim gibi. Ya şey, bu üstündeki mango var ya, şu gördüğünüz turuncu olan mango. Dedim ki biraz böyle soğuk diye. Gerçi çilekler daha buzluydu. Rendeleyeyim falan dedim. Resmen havuca dönmedi mi? Her neyse, yoğurt koydum, çilek koydum, ahududu koydum ve mango koydum. Böyle karışık bir yoğurt yaptım. Bunu yiyeceğim. Probiyotik yoğurt bu arada yaptığım yoğurtta. Bunu yiyeceğim. Ee, daha sonra işte akşam saatine yakın bir saatte de akşam yemeği yerim. Ee, tavuk almıştım. Tavuk göğsü böyle. Ondan bir şeyler yaparım. Size de beraber bakarız. Arkadaşımın evine geldim. Şimdi ona be- onu beklerken size böyle kedisini göstereyim dedim. Uy. Saldırışa geçiş hemen. Uyuyordu, biraz rahatsız ettik şu an onu ama. Çok tatlı değil mi? Merhaba Hamlet. Merhaba de. Miau, miau. Miyavlarken çok tatlı oluyor. Elimi çizdi. <laughs> Çok tatlısın ama biraz acısın. Eve geldim bebişler, arkadaşımlaydım ya. Diyetim tam hızıyla devam ediyor. <laughs> Size göstereyim dedim. Dün de aynı bu şekilde yapmıştım. Tavuk göğsü aldım böyle. İçinde biberleri olan bir tık böyle acı. Ee, bunları pişirdim direkt. Yağsız pişirdim bu arada. Yağ falan koymadım. Salata, şöyle bir karışık salatam vardı. Üstüne biraz domates doğradım böyle iki tane. İçine bir kaşık zeytinyağı kattım. Nar ekşisi kattım ve limon. Ben ekşi seviyorum. Böyle sosu ekşili olsun istedim. Böyle bir şey. <laughs> Şöyle çevireyim istedim sizin için.
Şöyle bir şey yaptım. Bunu akşam yemeği olarak yiyeceğim. Biraz bugün geçe kaldım. Bir arkadaşım vardı, onunla falan da konuştum biraz uzun bir şekilde de. Hemen yiyelim. Size böyle bahsetmiştim ya, almıştım. Çok sevdiğim bir influencer'ın e, enzim böyle enzim yapan mı? Ne enzim oluşan mı? Bir şey var ya işte diyet tarzında. Onu falan içeceğim ardından. Yiyeceğim ya da. E, ve biraz spor yaparım. Daha sonra da yarın herhalde e, işim olduğu için erken yatarım belki. Yani deneyeceğim. Bakalım, görüşürüz.
Günaydın bebişler. Uyandım. Hemen banyoya girdim, yıkandım falan. Makyajımı yaptım. Şöyle hızlıca bir. Ee, üstüme de şöyle bir şey geçirdim ama çok emin değilim. Değiştirebilirim üstümdekini. Size şeyi göstermek istedim. Birkaç gündür, sanırım üç, bugün dördüncü güne giriyoruz. Böyle diş beyazlatmak için bir şey kullanıyorum. Etkisi oluyor mu? Beraber göreceğiz. yirmi sekiz günlük bir e, süreç olacak bu. Şöyle bir göstereyim size. İçinde on dört adet şırınga var. Paketi göstereyim size şimdi, bir tane aldım çıkardım göstermek için. İçinde böyle bir jel var beyazlatıcı. Yarısını sabah yarısını akşam kullanıyorsunuz. Bir de şöyle ağızlık gibi bir şey var ağzınızı böyle açmak için. Şimdi bunu taktığımda konuşamıyorum. Biraz böyle e, tükürüğünüzü kontrol edemiyorsunuz. O yüzden size takıp bir sadece şöyle bir göstereceğim. Konuşmaya pek çalışmayacağım. Bu arada şöyle bir e, poşetinde, paketinde geliyor. İçinde işte şırıngaları gördüğünüz gibi böyle takayım bakalım.
Çok komik durduğunun <laughs> farkındayım. Ben de kendimi gülmemek için tutmaya çalışıyorum ve konuşamadığım için böyle ses kaydıyla size iletmeye çalışıyorum. Ağzıma böyle taktım. Jelimi sürdüm. Böyle önce bunu takıyorum, ardından üst kısmından jelini geçiyorum. Kuruması için bırakıyorum ve otuz dakika bekliyoruz.
Hemen şöyle bir kahvaltımı da göstereyim iş için çıkmadan önce. Bir Türk kahvesi içtim. Çok hızlı, çok vaktim olmadığı için onu size gösteremedim. <laughs> Hızlıca içtim çünkü yapar yapmaz. E, ağzımdaki o taktığım beyazlatıcıyı çıkardıktan sonra. Sonra şöyle bir şey yaptım. Kabak rendeledim ve onu yumurtayla karıştırdım. Ee, içine işte baharatlar falan ekledim. Şöyle tam buğday ekmeğim var. İki dilim ince kesmeye çalıştım bir tık ama yine de akşama kadar bir şey yemeyeceğim için Ee, çok da hani az tutmadım gördüğünüz gibi. Şöyle iki parça o var. Akşama gelince yine tavuk ve salata yemeyi düşünüyorum. Belki işte içine e, kabak koyarım koymam, sebzeli bir şeyler olur, değişir. Beraber bakarız. Bunu yiyeceğim. Siz de izlerken bir şeyler yiyorsanız size de afiyet olsun.
Selam bebişlerim. Hazırlandım ve işe gidiyorum. Sonunda çıkabildim evden. Şöyle havada çok fena değilmiş bugün. İş yerine gidelim ve çalışalım.
Günaydın bebişler. Gece biraz geç yatmışım, o yüzden bir tık geç kalktım bu sabah. Şöyle hemen bir yüzümü yıkadım. Ee, lenslerimi falan taktım. Makyajımı yapacağım hızlıca. Bakalım hazırlanacağım iş için. Bugün de bir iş günü. Gösterebilirsem size kahvaltımı falan göstermeye çalışırım. Göstermezsem konuşarak anlatırım daha sonrasında. Çünkü bir tık hızlı olmam lazım. Yapacağım başka işlerim falan filan da var.
Size de bir günaydın diyeyim dedim.
Hazırlandım bebişler. Şöyle bir makyaj yaptım. İşte saçıma hiçbir şey <laughs> yapmadım bu arada. Aynı düz. Zaten saçım dümdüz bir saç. Kendi doğal hali böyle bu arada. Şöyle mor kazağımı giydim. Altıma bir tane e, koyu renkli bir kot pantolon giydim. Yani koyu gri kot olur ya. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Hazırlandım. Bir tık erken çıkıyorum evden. Normalde böyle bir gibi çıkıyorum. on iki buçuğa geliyor saat, çıkıyorum. Şuraya mı bakmalıyım, buraya mı bakmalıyım? Karar vermedim. E, çünkü Zara'da bir ceket görmüştüm. Şimdi indirime girebilir ama indirime girip olmayabilir, kalmayabilir. Ee, ya da hiç indirime de girmeyebilir, kalmayabilir. O yüzden onu almaya erken gidiyorum gibi.
Şöyle göstereyim size. İş öncesinde montu aldım. Herhalde yarın hava serin olursa üstüme giyerim. Ya da olmazsa da size giyip göstermeye çalışırım. Şöyle indirimi <laughs> bekleyemedim. Bir de indirime belki girer girmez bilemedim. Aldığımdan memnunum yani. Small bedenini aldım. Size de gösteririm. Eğer soran olursa da Zara'dan aldım. Ee, belki beğenirseniz kodunu falan da isterseniz bana yazabilirsiniz. Hop geldim. Hızlıca da bir markete gidiyorum. Herhalde size her seferinde <laughs> marketi göstermemden sıkılıyorsunuzdur. Yani aldıklarımı o yüzden pek göstermeyeceğim. Gidiyorum.
Market keyfi.
쇼핑카트 측면에 서 있는 것은 위험하오니 유의하시기, 유의하시기 바랍니다.
Selam bebişler. Hemen kalktım için hazırlanmaya başladım. Bir duş aldım ve burada saçımı kurutuyorum. Size de nasıl saçımı kuruttuğumu göstermek istedim. Arada böyle dalga yapmak için uçlarını döndürüyorum ve tarakla şöyle geriye doğru tarıyorum. Saçım zaten dümdüz olduğu için böyle oluyor.
Selam bebişler. Şimdi işten çıktım. Geçen buluştuğum arkadaşlarım vardı ya. Videonun başında siz görmüş olacaksınız. Şimdi onlarla tekrar bir buluştuk. Son defa onlar Türkiye'ye dönmeden bir şeyler aldık içiyoruz. Size de aldıklarımızı göstereyim. Şöyle göstereyim. Bir tanesi çikolatalı latte, bir tanesi normal latte. Ben de e, içinde lotus olan bir böyle içecek aldım. Şöyle. Eğer siz de izlerken bir şeyler yiyorsanız afiyet olsun.
Bu arada aldığım montum da şu arkadaşlar. Size de şöyle göstereyim dedim. Üstüme giydim. Gayet güzel, sıcakta tutuyor. Beğendim.
İşe gidiyorum ve videonun da sonuna getireyim dedim ki sizin için hemen yükleyebileyim. <laughs> Bugünlük videom buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp hala abone olmadıysanız görüyorum birçok insan olmuyor. Lütfen abone olmayı unutmayın. Öpüyorum.